Kırıla kırıla öğreniyorum. Aşklardan nasibimi alamıyorum. İhanete uğrayıp dönemiyorum. Aradığım sevdayı bulamıyorum. Kırıla kırıla öğreniyorum. Aşklardan nasibimi alamıyorum. İhanete uğrayıp dönemiyorum. Aradığım sevdayı bulamıyorum. Ne gaddar aşk esareti tutsak etti bedenimi. İstesem de ellerini tutamıyorum. İki günde bir kavga, bu nasıl bir sevda? Bilmem hangi bahara ben beklemiyorum. Ne gaddar aşk esareti tutsak etti bedenimi. İstesem de ellerini tutamıyorum. İki günde bir kavga, bu nasıl bir sevda? Bilmem hangi bahara ben beklemiyorum.